Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videom ile birlikteyiz. Biliyorum çok ama çok az video geliyor. Çok özür diliyorum. Ama ne yapalım, okul var. Yani zaten çok da video çekemiyorum. Fakat video çekmiyordum. Bir bakayım kaç abonem olmuşum, kaç görüntülenme olmuşum diye bir baktım. Bayağı iyi. Yani 900'lerde görüntülenmem var. 15 aboneye gelmişiz. Sizlerle birlikte ulaşmışız. Şimdi sizlerle birlikte bugün bir tane gitar çizeceğiz. Çünkü tabii gitarı çok iyi çizmeyeceğim. Zaten kafadan sallayacağız. İlk önce şöyle sapını çizelim. Bu arada arkadaşlar sapını sakın böyle cetvelle falan çizmeyin. Tabi istiyorsanız çizin de. Bizim öğretmen hep öyle der. Cetvelle bir şey çizilmez. Ama ben çiziyorum. Yani sizin tarzınız nasılsa öyle yapın. Şöyle biraz şöyle şöyle yapalım da. Ya tabii hayalimdeki gitarı çiziyorum. Siz de hayalinizdeki gitarı çizin. Hayalinizde ne varsa çizin. Resim zaten bunun içindir. Çok eğlencelidir. Şimdi şuraya şöyle çizelim. Dışarıdan sesler gelebilir. Yani evde tek oturmuyorum. Tek oturmadığım için sesler gelebilir. Böyle hayal gücümüzü kullanarak böyle bir tane telini çizelim. İlla altı telli çizmek zorunda değiliz. O yüzden ben altı telli çizmeyeceğim. Ya da çizebilirim arkadaşlar. Şimdi şöyle öbür ikinci, üçüncü telini çizeyim. Şöyle üçüncü telini çizdim. Yani hayal gücümüz değil mi? Şimdi bunu üstünden biraz hızlıca ben geçeyim. Böyle bir iki şeyin üstünden gittim. Şimdi gölge efeğini katalım. Biraz daha gerçekçi dursun. Biz buradan bakalım. Şöyle. Ben bu resmi böyle okulda giderken panoda asmışlardı. Yani aynısını değil fakat gitar resimleri asmışlar. Hadi deneyeyim, ben de yaparım diyerek denedim ve gerçekten güzel oldu.
Ben beğendim. Size de sunmak istedim. Siz beğenirseniz Rubik küpün bir yüzünü yapmayı öğreteceğim. Yorumlara yazın. Yani onu da istiyorsanız çekeceğim. Şimdi biz öyle resmimize odaklanarak böyle bir gözükümü olsun. Buradan birazcık üstünden gidelim. Tabii siz sonra boyayabilirsiniz. Ben böyle çizmeyi daha çok seviyorum. Sizin tarzınız dediğim gibi. Şimdi bunun aynısını yanına aynısını değil fakat şu kısımların aynısını çizeceğiz. Şöyle. Şöyle. Böyle bir görüntü olsun. Biraz yukarıdan gözükecek. Şimdi bunu karalayın. Tabii full bastırmayın böyle gölgemiş tarzını vermek için. Şöyle. Daha iyice yaygın olmasını isterseniz parmağınızla bu gölge tarafın üstünden gidebilirsiniz. Ben de aynı şekilde yapacağım. Resim videoları gelecek. Geliyor zaten. Bir de kanalımın isminden de çiz ve yap. Hem yapacağız, bir şeyler yapacağız. Mesela dövme yapmayı öğrettim. Ve çizeceğiz. Bu kanalın amacı budur. Bunları seviyorsanız abone olun. Tabii videolarım da güzel olması gerek. Bu da benim ayrı bir sorumluluğum. Bir durdurayım. Evet, ben bir tane kağıt aldım. Elime kirletmek istemedim. Aslında 2 saniyeliğine kirletebilirdim. Fakat alayım dedim. Şöyle yayalım böyle. Burada biraz dikkatli olun tabii. Hemen kirlendi. Biraz böyle gölgemsi. Ay, biraz kötü oldu sanki. Neyse, amacımız kötü yapmak değil, eğlenmek. Şimdi bir daha üstünden gideyim ki yani bir iki ayrıntı daha ekleyeyim. Eklemeyeceğim. Size de göstermek istiyorum. Silginizi alıp şöyle dışarı taşan kısımları hafifçe silelim ki gitarın duruşunu alsın, yoksa yamuk yumuk bir şey oluyor. Böyle daha bir güzel durdu.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Başka videolar için beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlara Rubik küpü yazmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.